Türk Silahlı Kuvvetleri bugüne kadar Libya'da yaklaşık iki bin beş yüz askeri eğitti. Türkiye'de eğitimlerini tamamlayan personel sayısı da bini geçti. İlk mezuniyet töreniyle Libya ordusuna üç bin beş yüz profesyonel kadro katıldı. Askerler Trablusgarp'taki mezuniyet töreninin ardından göreve başladı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin Libya ordusunun uluslararası standartlarda teşkili kapsamında yürüttüğü eğitim faaliyetleri kapsamında ilk mezunlar verildi. İki ülke arasında imzalanan güvenlik ve askeri işbirliği mutabakat muhtırası kapsamında Türk Silahlı Kuvvetleri'nin verdiği eğitimi tamamlayan Libyalı askeri öğrenciler için önceki gün başkent Trablus'ta mezuniyet töreni düzenlendi. Mezuniyet sevinci yaşayan Libyalı askerler göreve başladı. Bugüne kadar Libya'da yaklaşık iki bin beş yüz personelin eğitimi tamamlandı. Türkiye'de eğitimlerini tamamlayan Libya personeli sayısı bini geçti. İlk mezuniyet töreniyle Libya ordusuna üç bin beş yüz profesyonel kadro katıldı. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin eğittiği Libya ordu personeli, mekanik, nişancılık ve atış eğitimi, teker muharebe, komando muharebe, meskun mahallelerde muharebe eğitimleriyle el yapımı patlayıcı ve mayın imha, ilk yardım, haritacılık, dağcılık ve koruma eğitimlerinden geçirildi. Milli Savunma Bakanlığı Basın Halkla İlişkiler Tanıtım Subayı Deniz Yarbay Şebnem Aktop, Tacura Müşterek Kara Eğitim Merkezi'nde yüz yirmi Libya Silahlı Kuvvetleri personelinin dokuz hafta süren temel muharebe eğitiminin tamamlandığını, yüz altmış üçünün de beş farklı alandaki eğitimlere devam ettiğini bildirdi. Aktop, Milli Mutabakat Hükümeti'nin daveti üzerine Libya'da askeri eğitim, mayın, E Y P temizliği, sağlık, insani yardım ve danışmanlık desteği verilmeye devam edildiğini vurguladı. Azerbaycan'la Ermenistan arasında imzalanan ateşkesi denetlemek amacıyla bölgeye gidecek Mehmetçiğin görev süresi bir yıl olacak. Mecliste kabul edilen tezkere, Türk Silahlı Kuvvetleri unsurlarına bir yıl süreyle görev veriyor. Deniz Yarbay Şebnem Aktop, bakanlığın aylık bilgilendirme toplantısında tezkereye ilişkin açıklamalarda bulundu. Mehmetçik, Rusya ile kurulacak ortak merkezde ve bu merkezin icra edeceği tüm faaliyetlerde bir yıl süreyle görev yapacaktır diyen Aktop, söz konusu merkezin kuruluş ve görev esaslarına ilişkin teknik detaylara yönelik görüşmelerin devam ettiğini, bölgeye sevk edilecek birliklerin hazırlıklarının ise tamamlandığını söyledi. Bu arada Birleşik Arap Emirlikleri Libya'da yeni bir savaş başlatmak için harekete geçti. Orta Doğu'da terör trafiğini yöneten Abu Dhabi Veliaht Prensi Muhammed Bin Zayed'in yeni nesil bir topçu raket sistemiyle Libya'daki savaş suçlusu Hafter milislerini desteklediği ortaya çıktı. Rus haber kanalı Zvezda, Birleşik Arap Emirlikleri'nin Hafter'e Sırp yapımı Morava topçu roket sistemi sağladığını aktardı.
iki bin on birde tasarlanıp geçen Kasım'da Sırp ordusunda servise giren Morava'nın ikinci kullanıcısı ise Birleşik Arap Emirlikleri Ordusu. Birleşik Arap Emirlikleri'nin Libya'da silahlı insansız hava araçları kullandığına dair kanıtlar elde eden Uluslararası Af Örgütü, geçtiğimiz günlerde de Birleşik Arap Emirlikleri'nin Yemen ve Libya'da sivillere karşı savaş suçu işlediğini açıklamıştı. Af Örgütü, Abu Dhabi'ye silah satan A B D'nin de bu suçlardan sorumlu olabileceğini vurguladı. Uluslararası Af Örgütü'nde Orta Doğu ve Kuzey Afrika'nın savunuculuk direktörü Philip Nassif, A B D Birleşik Arap Emirlikleri'ne silah transfer etmekten, Libya veya Yemen'deki olası savaş suçlarına katılma riskinden kesinlikle kaçınmalıdır dedi. Amerikan insansız hava araçlarının uluslararası insani hukuku ihlal eden ve binlerce Yemenli sivili öldüren Birleşik Arap Emirlikleri saldırılarından sorumlu olacağına işaret eden Nasif, A B D Dışişleri Bakanlığı'nın iki nokta dokuz milyar dolar değerindeki dronları Birleşik Arap Emirlikleri'ne satmayı planladığını Kongre'ye bildirdiğine de dikkat çekti. Birleşik Arap Emirlikleri'ne silah satışı endişe verici olarak yorumlanıyor. Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar, Libya'da barış ve istikrarın sağlanması için Hafter'e yapılan tüm dış yardımların bir an önce kesilmesi şarttır. Hafter güçleri ve yabancı paralı askerler güvenlik, istikrar ve diplomatik çabalar için büyük bir tehdit oluşturuyor, dedi. Video konferans yöntemiyle gerçekleştirilen konferansta Libya ile ilişkiler başta olmak üzere önemli değerlendirmelerde bulunan Akar, Türkiye ve Libya'nın beş yüz yıllık ortak kültürü ve ortak tarihi olduğunu belirtti. Bakan Akar, öncelikli hedeflerinin Libyalılar tarafından yönetilen toprak bütünlüğü ve ulusal birliği bozulmadan tüm Libyalıları kucaklayan bağımsız ve egemen bir Libya olduğunu belirterek şunları söyledi. Libya'nın Birleşmiş Milletler tarafından tanınan meşru hükümetini, Ulusal Mutabakat Hükümeti'ni destekliyoruz. Hafter güçlerinin destek arayışıyla iki bin on dokuz yılında Trablus'a yönelik saldırılarını yoğunlaştırmasının ardından Ulusal Mutabakat Hükümeti beş ülkeye mektup gönderdi. A B D, İngiltere, İtalya, Cezayir, Türkiye ve NATO. Türkiye olumlu yanıt veren tek millet oldu. Bu çok önemli bir noktadır. Bu davete ve ikili anlaşmamıza istinaden Libya'daki meşru hükümet güçlerine eğitim, işbirliği ve danışmanlık desteği vermekteyiz. Bu destek oyunun kurallarını değiştirdi ve Trablus çevresinde insani bir trajediyi önlerken sahada bir denge oluşturulmasına yardımcı oldu. Aslında Türkiye, sahadaki Hafter kuvvetlerine yardım eden ve onlara karşı ağırlık sağlayan tek ülke oldu. Bakan Akar, Ocak ayında Türkiye'nin İstanbul ve Moskova'da Libya'da ateşkes için yürüttüğü çabalar Berlin Konferansı'nın önünü açtı ve durağan Birleşmiş Milletler siyasi sürecini ilerletti.
Türkiye'nin desteğiyle U M H iyi niyetini gösterdi ve Berlin Konferansı'nın sonuçlarının yanı sıra diğer barış çabalarını kabul ederken Hafter tekrar tekrar müzakere masasından uzaklaştı. Bu başka bir temel nokta. Hafter'in yürüttüğü acımasız saldırganlık kampanyasının Libya için yıkıcı sonuçları oldu. Paralı gruplar tarafından desteklenen Hafter kuvvetleri, hastaneleri, limanları, havaalanları, okulları, elçilikleri, yerleşim alanlarını ve tıbbi malzeme depolarını ayrım gözetmeksizin bombaladı. Siviller tıbbi tedaviye ihtiyaç duyarken ve Covid on dokuzdan muzdaripken bile Trablus'un su ve elektrik kaynağını kestiler. Mart ayının sonunda U M H bir karşı saldırı operasyonu başlatmak zorunda kaldı. Hafter güçleri Trablus'tan çekilmeye başlayınca geride mayın ve patlayıcılar bıraktı. İnsani yardımımızın bir parçası olarak Hafter güçleri tarafından döşenen mayınları ve E Y P'leri temizlemenin yanı sıra bir hastane yönetiyoruz. E E D ekibimiz bazıları masum çocukları öldürecek oyuncakların içine gizlenmiş birçok patlayıcı cihazı etkisiz hale getirdi diye konuştu. Hafter güçlerinden temizlenen bölgelerde bugüne kadar çok sayıda toplu mezarın bulunduğunu, yüzlerce kişinin kalıntılarının ortaya çıkarıldığını kaydeden Bakan Akar, bazı partiler siyasi bir çözümü desteklediklerini iddia ediyorlar ama ne yazık ki Hafter'e silah ve askeri malzeme sağladılar. Hafter'e verilen bu dış destek Libya'da barış ve istikrarın önündeki en büyük engel oldu. Lütfen bunu not alın. Libya'da barış ve istikrarın sağlanması için Hafter'e yapılan tüm dış yardımların bir an önce kesilmesi şarttır. Hafter güçleri ve yabancı paralı askerler güvenlik, istikrar ve diplomatik çabalar için büyük bir tehdit oluşturuyor. Hepimizin kabul ettiği gibi bu sorunun askeri bir çözümü yok. beş beş Ortak Askeri Komite'de Birleşmiş Milletler önderliğindeki siyasi sürece uygun bir ortam oluşturmak için kalıcı ve sürdürülebilir ateşkes için görüşmeler başladı. Bu bağlamda yirmi üç Ekim'de görüşmelerdeki iki Libya heyeti Cenevre'de ateşkes anlaşması imzaladı dedi. Bakan Akar, Libya'daki krize siyasi çözüm bulmak ve geleceğe yönelik yol haritası çizmek amacıyla geçtiğimiz günlerde Libya Siyasi Diyalog Forumu'nun ANSMİL himayesinde Tunus'ta toplandığını anımsattı.